Merhaba arkadaşlar. Bugün optik yanılsama deneyi yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bu şekilde. Öncelikle bakır teli motorun iki ucuna bağlıyoruz. Ardından iletimi sağlaması için alüminyum bandı mukavvaya yapıştırıyoruz. İki tarafından da yapıştırdıktan sonra yine alüminyum banttan anahtar yapıp içe doğru katlıyoruz. Ardından motoru yerleştirip bakır telleri devreye bağlıyoruz. Sonrasında güç kaynağımız olan pili devreye bağlayıp çizim aşamasına geçiyoruz. Koşan adam şeklini adım adım çizip anlamlı bütün resim şeklinde birbirine yapıştırıyoruz. Çizimi motorun tepesine bantla sabitleyip motoru çalıştırıyoruz ve çizimdeki koşan adamı koşturuyoruz. Kağıtlar çok hızlı hareket ettiği için beynimiz tek bir karede koşuyor gibi algılıyor. Bu yüzden bu duruma yanılsama diyoruz.